Arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bugün Dan the Man'de yeni maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Arkadaşlar beni tanıyamayabilirsiniz.
Neden?
Gözlüklerim var. Aslında eskiden de vardı ama hiç fark etmediği için yenisini aldım.
Maalesef gözler biraz bozuk ve devamlı takmak gerekiyormuş. Burada yeni bir şeyler çıkmış ya. İlk olarak önceki maceraya Dino macerası falan diyor Zehroş. Allah Allah, bunlar neymiş ya? Maceramıza başlayalım mı?
Başlayalım.
Aa, yeni şeyler var burada bence. Hadi gel bakalım, bir şey hedefler koymuş. Tebrikler. Bir sandık kazandınız. Açalım sandığımızı. 4 tane güçlendirici kazanmışız. Tamam. Dın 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 dın.
Ben her şeyi söylemek zorundayım.
Hangisini seçelim?
Bak şu iksir set.
Şunu mu? Bir tane bunu aldık.
Elma.
Bir de elmuş mu?
Elma.
Seçiyorum bak.
Dur.
Ay bastım.
Neyse bir şey olmaz.
Yeni bölüm, hadi bakayım neymiş.
Kim oynayacak?
Sen başla.
Ben buna mı?
Şundan, ondan mı gidiyormuş? Neyle gidiyor? Yap bakayım.
Zıplama.
Ha.
Zıplama hangisi?
Zıplama üste basınca olabilir mi? Şu.
Aa.
Ha, ne?
Niye elmayı alamıyorum?
Aa, süre var bunda. Zıpla.
Aa.
Dur dur, ben de deneyeceğim şimdi. Ne olduğunu bir çözelim dur. Yeniden deneyelim mi? Gel. Ver bana bir çözeyim. Bayağıdır oynamıyoruz ya. Oha, tavuk da var kız. İksir alıyoruz.
Baba iksir.
İksir.
Diğeri.
Bu mu?
<laughs>
Güç. Ha, sağlıkmış. Dur bakayım. Zıplama neydi?
Bak zıplama bu.
Şu. Şu dur. Hop. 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 Ha, zaman aldık. Hop. Bir zaman daha aldık. Ay düşüyordum. Ah. Şunu alabiliriz. Of zaman.
Bu hadi az kaldı.
Oy zaman. Ne kadar var?
16. Oo.
Oh. Uy. Bunları nasıl alıyorduk ya Zehra?
Ya baba almana gerek yok ya.
İyi tamam hadi. Oh, bitirdik. Burada sadece bitirmek üzere mi oynuyoruz? Şey yok herhalde. Ateş mateş değil mi? Bronz kupa kazanmışız. Bu neymiş ya? Biz burayı oynamadık. Ha, burada şeyler açılıyor bize.
Bu sefer
Ben anlamadım bunlarmış. Seç bakayım kız. Yine aynısını valla.
ha güç.
Bu mu? Bu.
İksir.
Bir de
Bir de onun yanındaki.
bu.
Evet.
Yumruk. Sen ben mi? Ha, bu tamam, dövüşmeli. Ha, yine saniye var ama.
Hı?
Heh. Buradan geçebiliyoruz mu ki biz?
Onları da lazım.
He? Sadece dövme mi var? Bir yere gitmiyoruz yani, değil mi?
Ben yapabilir miyim?
Ha tamam. Evet o kadar sürede dövecekmiş. Tamam bundan sonraki sayfa. Bak dövme de bunlarla. Dur şimdi yine aynısı olacak zaten. Daha zor bir bölüme geçeceksin. Bak çünkü burada bitti. Şimdi zor bölüme geçiyorsun. Bunu sen yapacaksın. Hazır mısın? Hayır. Biz bunu alalım. Kalp mi alalım?
Kalp.
Hayır. Oo, en zoru sen geçeceksin. <laughs> Nasıl yapacağız yap. <laughs> Zehra. Ateş etme neydi kız? Yap. Of.
<laughs>
Zehra burası zor ama. Gerçek zor. Bir de şey ne ki burada? Yumruk atma neydi ya? Yumruk neydi? Ha bu. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ha aferin kız. O gel şey yaptığında kaçacağız.
Bak ben oynuyorum. Ne yapıyor?
Tamam bak böyle yap. Ha doğru ya. Yumruk yumruk yumruk. Bu ha, zıpla. İyisin ha. Yumruk yumruk yumruk. Oha. Kaç zıpla.
Ay!
Ay o yapınca zıplayacağız. Yumruk atsana kaç.
Ya.
Bak o aha, aha.
Az kaldı onu da evmeye.
Kaç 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 zıpla. Allah. Aha. Yeniyorsun. Yeniyorsun.
Ya bana bıraksana, kaçacağım.
<laughs> Yeniyorsun. Yendin. Vallahi yendin o. Hayır bitmedi ki. Devam et devam et. Zıpla. Heh. Aferin sana be. Uf.
Seçeceğim.
Yalnız bayağı zor ya. En zor da sana geldi. Ne oldu? Bronz kupa. Ama biz sanırım şey yapmadık ya. Bak şimdi. Bunlar açılıyor. Bunları tamamlamak mı gerekiyor? Şunların hepsini.
Aha. Evet. O karakterlerin hepsini oynayacağız mı?
Ne yani bu? Buna mı bas? Seç bakayım.
İksir tabii ki. İksir. İksir.
İksir.
Ve onu el var ya.
Evet.
Hı?
Bu ne yapıyordu ki? İyi hadi bak. Ha bir tane mi seçebiliyorsun? Bir tane seçebiliyorum ama.
O el.
El mi? Hadi bak.
Evet.
Hazır mısın?
Ay ya.
30 saniyem var. Dur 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 dur. Hop. <laughs> Bak bak.
Bak sen yap. Baba lütfen.
Neydi vurma? Heh. Hop. Aha şundan. Oo, iyi oldu. Süre alıyoruz değil mi? Sen yukarıdan baksan sürelere.
18, 16, 10, baba
Alıyoruz ama sanki ara sıra süre. Almıyor muyuz?
alıyorum da.
10 saniye kaldı değil mi?
9, 9, 8, 7, 5, 6.
Aha. Şunu alacağız. Hadi. Al şu.
Ondan başladım.
Kaç oldu? Hadi hadi hadi. Saniyemiz yok mu hiç? Of, çok az kaldı ya.
A, B, C.
Ah, saniye aldık yine. Of.
Ondan başlayacağım.
Of, iyi aldık ya.
Oh. Bir tane daha al, çok olsun.
Çok oldu ha. Oh. Son anda geçtik biliyor musun? Vallahi geçtik. Dın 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 dın. Bronz kupa. Tebrikler, bir sandık kazandık. Açalım bakalım ne varmış. Uf, 2006. Burada seviyelerimizi yükseltebiliyoruz. Evet. Yükselt. Yükselt.
Yüksel yüksel.
Dur bakayım, biz şimdi normal burayı geçtik. Ne o?
Evet. Yok öyle değil. Baba aşağı.
Söyle.
Oh.
Bu mu?
<laughs>
Hazır mıyız?
Ya bana ver, ben oynayacağım.
Bunlar. Bak şu vuruyor yukarıdaki. Vur vur vur. Vur vur vur. <laughs> Aferin. Tamam, devam et. Bir iksirimiz vardı, o gitti bir tanesi. Üstteki. Heh. Aferin. Oo, 21 saniyemiz var. Aferin be. Oo. Heh, saat alsa ya. Devam et, devam et, devam et. Saat almaya bak. Aferin. Ah, 21 saniyemiz var. Güzel.
Oy. Allah dayak.
Hayır.
<laughs> 20 saniyemiz var, bir şey olmaz.
Baba. Çok
Aferin. Oha, çok kişi geldi.
Hayır baba. Galiba kazanamayacağım.
Oha. <laughs> Dayak yedik. Yeniden deneyelim mi? Hazır mısın?
Hayır. Çık.
Bu şeyi anlamadım ben. Biz böyle oynamadık ya. Bu yeni bir şey olmuş herhalde. Köpek balığı macerasıymış burası. Köpek balığı macerasında burayı bitirmişiz. Seviye 3 önerildi. Normal zor. Biz burayı oynayamıyoruz. Burayı mı oynuyoruz? Bunlar tamam. Evet. O zaman burayı oynayalım bir tane hadi. Hangisi?
Şöyle.
Bu. Elma mı?
Aha, elma.
Hadi bir de koruma olsun. Hazır mısın?
Bir tane alalım.
Hızlı gideceğim burada. Biliyorsun değil mi? Zıpla.
Ay!
<laughs> Tamam, devam et, devam et. Durma. Zıpla. Zıpla kız. Saati alman lazım ha. Zıpla zıpla. Devam et, devam et, devam. Devam et. <laughs> Devam et. Devam et. Hiç durma, devam et. Aha, devam et, devam et. 4 saniyemiz kaldı. Devam et. Devam et, devam et. İleri kız. İleri kız. İleri. <laughs>
Nereye?
Süre doldu. Ben dedim mi?
Ha, ben ileri gidiyorum.
İleri, ileri, ileri.
İleri gidiyor. Basıyor. <laughs> Bir tane alabilirim.
Zaman. Evet, niye öyle? İleri. Zıpla. Aferin. Hop zıpla. Hop. O kadar zıpla. Ay dövme dövme.
Ay!
Sadece zıpla. <laughs>
Baba!
Zıplayacaksın sadece, zıplayacaksın.
Ya.
İleri saati al, saati kaçtı. Ver ver. Ama zor değil mi burası? Hazırız. Hop. Aa, zıplama neymiş ya? Ay, zıplama alttakiymiş kız.
Ya beni 2 saat niye dövdün ben?
Aha. Burada zıplamayacağız ki.
Bak oraya kadar geldim.
Aa, öldüm ya.
Evet, şimdi.
Zor ama burası ha.
Ben bir de ben deneyeceğim ben.
Zıplama buymuş buymuş. Anladın mı?
<laughs>
Gel şu korumayla bir şey alalım. Alttakiymiş zıplama. Aha.
Ay! Baba.
Nasıl hemen yandın? Ne yaptın ki? İleri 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 ileri.
Ya!
Geriye değil. <laughs> Bye bye. Bir de bende sıra.
Hey.
Yeniden deniyoruz.
Çıksana, çıksana.
Dur ama deneyeyim, buraya geçeyim ya. Hazırım. Hazırım. Oha.
Bir daha yenersen çık.
Ya bizim niye düğün düğün oluyor? Tuş mu basılı anlamadım. Niye öyle oluyor? Anlamadım. Çıkıyorum.
Çık.
Niye öyle oldu? Buraya bir kupada kaldık. Sonra daha bunları bitireceğiz hepsini biliyor musun? Robot macerasını bitireceğiz. Sonra arı macerası. Biz bu maceraya nereden girdik ya? Biz macerada mı da? Hikayede devam ediyorduk biz ya. Biz ana hikayeyi oynuyorduk ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Evet.
Aa, ben ne yaptım?
Ya Zehra ya. Tamam gel. Bir tane ana hikaye oynayalım. Ah Zehroşko ah.
Ben ne yaptım ki? <laughs> Oyunu sen bas.
Ah hangisini oynayalım? Berry ile mi? Josie. Dan'le oynuyorduk biz ya.
Aa, yok ya.
Hangisi? Josie mi? Tamam gel. O zaman Josie'de bir yükseltme yapalım.
O kız çünkü. Her şey güzel baba.
Ah ah. Ben de diyorum ki o hikaye nereden geldi? Biz ana hikaye oynuyorduk ya. Yoksa Zehra onları çatır çatır geçer zaten. Ama orayı da oynarız ha, o güzelmiş.
Oynayalım oynayalım baba, çok güzel. Ve yeni karakterler falan oluyorsun.
Orası da güzel.
Ama dersen oyun bitecek diyorsun ya, onunla oynamadan bitmez oyun.
Yani.
Her şey güzel.
Dur bakayım.
Şu çok gerekli oluyor. <gasps> Şunlar daha zor böyle.
Tamam değil mi?
Hı hı.
Şimdi biz Josie'yi aldık. B10. Ha 4-3'e geçmişiz. Ana hikaye aşama 8. 4-3. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Bununla oynadık değil mi?
Tabii tabii. Ben diyorum bu niye burada oynuyor? Anlamadım. Hazır mısın? Tek seferlik karşılaşma 8-4-3 aşama 3. Aşama Oo. Aa, biz bunun sonunda mıymıştık? Wait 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 wait. Dın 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 dın. Müzik de güzelmiş. Kral geldi. Oo. Ayıp ettiler ama.
Allah'a baksana.
Atla yazıyordu değil mi?
Allah.
Atla yazıyor.
He at.
Allah ne ya? Allah ne ya?
Allah.
Atla. Ağlama ya. Dın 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 dın. Dın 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 bıdıdım. Hazır mısın?
Hı hı.
Biz geliyoruz. Dım dım. Başla bakalım.
<gasps>
Dım, tıs, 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 tıs. Aha. Aha aha.
Ya nasıl geçeceğim? Bak buradan
Ne yaptın hemen yanda ya kız? Vur onlara vur.
bak yardım etsene.
Vurmadı. Tamam dur.
Baba ne yapıyorsun?
Oo bizi harcadılar be. <laughs> Harcadılar bizi. Gel bir tane daha.
Ben yaptım.
Vallahi harcadılar. Dur atla diyormuş.
Atlaya bas.
Atlaya basacağım.
Bas atla.
Tut tut dım dım dım.
Atlaya bas.
Gelmedi, gelmedi.
<laughs> Gel.
Gelsin de basacağım.
Atlaya.
Bak hala atlaya.
Atlaya bas.
Atlayamıyor, atlayamıyor.
Atlaya bas.
Atlatmıyor ha.
Atlaya bas.
Atlamıyor.
Atlaya bas.
Allah takıldı Zehra.
Atlaya bas.
Vallahi takıldı.
Atlaya bas.
Bak. Hadi bakayım.
Atlaya bas.
Bunun şey neydi ya? Dur. Bir yumruk falan değil. Dur bekle bir orada. Ha bu tekme.
Ya burada hangisi? Dur bir şey.
Bas şu geride dene bakayım. Geriye gel. Geriye gel. Heh, bekle orada. Bekle orada. Orada bekle. Şunlarla yumruk at bakayım.
Bu.
O tekme. O neymiş?
Oo!
Nasıl yaptın bunu?
Ha, öğrendim.
Ha, ne yaptın demin göster.
Bak, şuna basılı.
Ha. Ha basılı tutunca hareket bırak. Oo iyiymiş. Tamam. Zıplama biliyorsun değil mi?
Bak bir bırak, bir şey yapacağım.
Yoo! Yap yap. Ay yapma. Daha bir tane bölümü geçemem. Oha ne yaptın? Deminki hareketi mi yaptın?
Evet.
Maşallah. Gelin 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 gelin. Zehra şimdi size bir hareket çeksin de görürsünüz. Oha nasıl yapıyor kızım? Dur. Yapma yapma, şuraya geçelim artık. Bir tane kaldı zaten. Şunu da develim. Bak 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 bak.
Ya niye olmuyor?
Korumaya atıyor kendini çakal. Hadi şimdi. Bekle bekle. Heh. Bak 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 bak. Yakarız onu. Onu yakarız. <laughs> Şunlarda bir şey yok mu
Baba aşağı.
ya? Aşağı inelim mi? Heh, hadi bakalım. Heh, yandı o. Buraya geçtik. Bekle dur.
Ben yana gitmem lazım.
Tamam gidiyorum.
Ya.
Üstten gidelim de yanmıyor.
Ay baba.
Geliyor mu birisi? Hem de ne birisi.
Bak sen oynama ya. Ben yapıyorum, basıyor.
Ben oynamıyorum zaten. Ha, basmıyorum ha, bıraktım bak sen gidiyorsun.
Gideceksin şimdi bu tarafa gideceksin.
Nasıl?
Onu da al bakalım içine belki iksir miksir çıkar. Onları al öyle. Yumurtayı da kır. Ama içine girme yangının ha. Heh, o yumurtayı kır da. Ha, çıkmadı. Şu yukarıdakini de kırsana belki içinden bir şey çıkar. Kız yanma be.
Ay. <laughs> Nasıl çıkacağım?
Yukarıya çek. Orada ara birine basıyordun ya. Aha geldi geldi. Boş ver tamam. Kır onu da bakalım ne çıkacak.
Kırılmıyor ki.
Ben kırarım dur.
Ay.
Allah be Allah be.
Ta baştan başlayacağım.
Atla diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir yere geçip orada kayıt ettirsek şey olur. Müzik çok güzel yalnız ama.
Evet.
Değil mi?
Böyle şey müzik.
Dun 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 dun.
Dur. Sanki böyle bir macera yapacaksın.
Değil mi?
Kendin.
Bay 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 bay. Hazırız.
Baba bak. Tamam. Atla. Atlaya bas.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Atlaya bas. Atlaya bas. Atlaya bas. Atlaya bas. Atlaya bas.
Kız gelmedi ne Hiç gelmedi o atla.
Atlaya bas.
Hadi yap.
Bas.
Zıplama neymiş bak bakayım.
Dur. Bu değil. Ha bu.
Heh, tamam. Değiştirebilirim istiyorsan zıplamayı.
Böyle tekme de atıyor bu arada.
O ateşin içine düşmeyeceksin. Anladın değil mi? Geliyorlar ha. Ben yardım edeyim sana.
Ay baba ne yapıyorsun?
Ben hiç ellemedim ki. <laughs> Yo ben çıkartayım mı?
Beni yukarıya çıkartır mısın? Evet.
Çekil çekil.
Çıkart.
Vur hadi onlara vur.
Baba burayı.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Şey ama.
<laughs> Heh.
Böyle ne buluyorsan bas hepsini.
Basıyorum şu an.
Hepsini.
Bekle dur dur. Dur acele etme. Bunu döveriz. Dur bir dur. <laughs> Kız dur.
<laughs>
Bak hiç duruyor bile.
Ay, her şeye basıyorum. <laughs> Çünkü her şeye basınca alıyor.
Dur. Dur bir dur dur. <laughs> Yakma bizi dur. Şunu tepeye çıkmamız lazım.
<laughs>
Bekle. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yapma diyorum kendim oluyor.
Hı, dövelim şunu. Dövelim şunu dur. Kız bir dur. <laughs> Heh gidiyoruz.
Baba geldi geldi.
Gelsin dur bekle. Dur bir ya.
Ya ben bak dövme işi bende, yürüme işi sende, Allah Allah. Zaten yarısı kendisi öldü.
Şu ileriye gidelim de bir kaydedek dur. Heh. Ateşi Allah.
Heh, tavuk da aldık, iyi oldu. Allah.
Ay.
Dur dur. Heh. Heh, bekle bir. Oh. Bir tane kayıt yapacağız gibi dur.
Ay.
Ay düşmeyelim orada. Heh. Bir tane kayıt yapsak en azından oradan gideceğiz ya. Allah burada bir şeyler düşüyor. Dur. Bekle bekle düşsün onlar. Heh. Heh, şu elmayı alalım.
Bak dövme iş bende bak.
Tamam döv hadi.
Dövüyor.
Köpekler de var ha.
Baba ne yapıyorsun? Benim geriye gitmesene.
Hiçbir şey yapmıyorum kız. Hadi şunları da. Heh. Hadi bak. Heh. Ha. Bekle.
Biraz sonunda.
Bekle bekle şu şey çıkıyor ya burada. Heh, yanmadan. O an ya hala mı? Bir şey vermediler bize be. Kayıt.
Ya yürüme işi sana bak.
Tamam. Yürüyemiyoruz görmüyor musun? Nereye düştük biz ya?
Oo, sudayım.
Kız <laughs> ne oldu? Kaşınıyor musun? <laughs> Ne yaptın? Kaşındı bu.
Sen ne yaptın?
Öteki bölümde devam mı?
Evet. Evet, çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Öteki bölümde burayı darmaduman ediyor muyuz?
Bunu yapacağız.
Ederiz. Görüşürüz.
Oyunda bir bitmedi yani.